Bugün etimolojide spor terimlerinden bahsedeceğiz. Bokstan arena, kum, kum. Arena kum demek.
İşte gladyatör şeyinin olduğu zaten orada.
Evet, kum, kum demek sadece.
Ha.
Kelime anlamı kum. Kroşe.
Kroşet, bir şey, çapraz bir şey yani şöyle öyle değil mi?
Cross'tan kroşet. Allah değil. Kroşe kanca.
Kanca.
Kanca gibi kanca vuruş.
E tam çapraz işte ya. Öyle bir yerden yakalamışım.
Hayır, tam da cross'tan gelmiyor ama kroşe.
Ya Onur Erdem <laughs> yani öyle Onur salladı sonra da kancayı atıp yakalamaya çalışıyor anlamı yani.
Kroş, kroşe. Kroşet değil, kroşe.
İlla haklı çıkacak her yerde.
İki tane de İngilizceden gelen var benim. Aparkat, uppercut.
Uppercut.
Bir de knockout. Knockout diye. O yüzden şey cancel'lamak mı yazılır? Allah knockout yazıyorsun işte. Knockout yazılmaz mı? Bize öyle şey diyor Türkçesi.
Çok var öyle ya zaten.
Hayır, knockout ama çok garip ya orijinali bilince. Knockout.
Türkçe'de okunduğu gibi yazıyoruz nakavt.
Spor şeyleri buna dikkat etmemişler. O kadar ki ben
Hakem Arapçadan gelme. Hakim.
onunla ilgili çok enteresan bir şey. Hakem.
Ama referee.
Bak bu çok iyi. Şimdi Arapçada daha önce de anlattım. Fiiller üç harflidir. Tamam mı? Bu üç harfli fiillerden bir sürü şey türetilir. İşte ne bileyim hep aynı örneği vereyim. Haber, habere, muhabir, muhabere, ihbar, işte ne bileyim harp diyelim, muharebe, tahrip etmek falan filan. İşte ya da hark, hareke, işte yakmak değil mi? İşte mahruk, nasıl mahruki? İşte şey yaktığı için, dedesi donanmayı yaktığı için onun mahruk şey oradan geliyor.
Dedesi mi yakmış hocam?
Evet, dedesi onun Kapıdane Derya ismini unuttum şimdi.
Kimmiş ki dedesi?
Ama o mahruki olduğu için oradan geliyor.
O öyle bir aileden geliyor ya.
Evet, tabii tabii çok eski bir yerden geliyor. O isim yani harekeden gelmiş. Şimdi o zaman hekeme yani H K M kökünden neden tahkim de oradan? Yani mahkeme, tahkim, mahkum, ahkam hepsi bunların şey.
Ahkam.
Ahkam hükümlerin çoğulu. Bunların hepsi böyle. Fakat burada bir şey var şimdi. Ne olmuş da hem hakim diye gelmiş hem hakem diye gelmiş. Niye bundan iki tane türetilmiş? Ben yıllardır düşünürüm. Ve ben şöyle düşünürdüm.
Hayda evet.
Türkler herhalde kıvıramamış, hakem uydurmuş. Öyle değilmiş. Dini bir tartışma varmış. Bak şimdi.
Hocam bir anda şeye düştünüz.
İslam tarihinin ilk zamanlarından gelen bir tartışma bu. Hakem olayı diye bir şey var. Hakemi niye biz uydurmuş? Ama ben hakikaten herhalde Arapçada böyle bazı laflar iki türlü gelebiliyor unutulduğu için. Böyle bir haksız suçlama yapmış. Şimdi düzgünlüğü. Bu kökten türeyen hakim sıfatının da aynı veya benzer bir mana taşıdığı kabul edilmekle beraber aralarında farklı söyleyenler vardır. Ragıp el-İsfani'ye göre hakem hüküm vermekte maharet kazanmış bir kişi olup verdiği hüküm diğer şahısları bağlayıcıdır. Hakimin verdiği hükümse bağlayıcı değildir. El Müfredat'ta böyle yazmış. Hakem ile hakim arasındaki anlam farkını Halil bin Ahmet ile ona atıfta bulunan Abdülkahir el-Bağdadi'de temas etmiş ve bir hadise dayanarak hakem sıfatının Allah'tan başkasına nispet edilemeyeceğini söylemişlerdir. Bağdadi'ye göre ayrıca hakem kanunu koyup hükmedendir ve bu yetki yalnız Allah'a mahsustur. Hakimde ise kanun koyması yoktur. Yani hakem daha üst, hakim daha alçak. Hakemde uzun değil elif, hakem diye yazılıyor.
Ama yani bizde hakim.
Hakem de verdiği karar var bozabilir. Hakim de orada da temyiz var ama.
Siz ne diyorsunuz Elvin?
Orada temiz var.
Hakim mi? Hakem mi?
Unuttum.
Adama ana dilini
Oho.
Hakim hakim aynı.
unuttururlar böyle işte.
Hakime bir yok.
Maç, maçı yöneten kişiye ne diyorsunuz abi?
Ama Tamam.
Kaleye kapı deniyor. Takıma kamanda deniyor. Şuta zerbe deniyor.
Şut darbe.
Zerbe darbe mi?
Darbe.
Bak orada D ile Z aynı. Zerbe darbeden geliyor olabilir.
Farsça mı hocam?
Hayır, Arapça. Arapçada bir harf var. Bu hem D hem Z şeklinde okuyabilir. Mesela Ramadan yazıyor Amerikalılar. Biz Ramazan diyoruz. Kadı ama kaza.
Bazen D okunur, bazen böyle Z gibi. Ya ben yapamıyor olabilirim. Çok özür dilerim. Böyle gırtlaktan konuşan dillere kabiliyetim yok. Hatta Kadıköy iskelesindeki Kadıköy'e baktığında o Z ile yazılır. Lan Serhat bana biraz Arapça bilen kurgucu lazım oğlum. Böyle sana şurada bir Kur'an kursuna falan yollayayım da iki bir şey ara.
Z ile yazılır derken eski harflerle Z.
Yani o Z'lerden
Kazıköy diye bir şey görmedik hiç.
eski harfle yazıyor. Yeni harfle yazılan da ne olacak oğlum? Mutlu zaten D'yi çakıyor. Türkçe'de iki tane E, iki tane H, iki tane K, onların hiçbirini getirmemişler alfabeye.
Peki kapı bildiğimiz anlamda kapı mı Elvin? Evin kapısı gibi kapı yani.
Bildiğimiz anlamda. Evin kapısı.
Siz odaya ne diyorsunuz?
Kumandan
Otak.
Otağı diyorlar bak, unutmamışlar.
Odaya.
Oda otağdan geliyor zaten. Otağın söylenememiş hali.
Kamanda da kumandandan yani
Aynen. Manga gibi.
Başka ne var Azerice'de? Taraftar, tribüne ne diyorsunuz?
Tribün o aynıydı. Taraftar taraftar.
Taraftar. O taraftar da ha gene şeyde tarafdar, taraf tutan.
Taraftar. Aynen.
Veznedar.
Ses biçimi Farsçaya benzemiyor mu sizce Azerilerin?
Ee, evet.
Bayağı benziyor.
Benim şöyle bir şeyim var, buna emin değilim. Sanırım bu batı tarafına gelince zamanında Farsça mesela belli değişiklikler göster. Mesela biz güzergah diyoruz. Biz, biz bütün Osmanlıca'da ya da on dokuzuncu yüzyılda mı abi biz hep bütün şeylerde ü'dür. İranlılara soruyorsun gozergah <laughs> diyorlar. Böyle değişik bir tınısı var. Bu batı tarafına gelince yani bu Osmanlılar da Farsça çok iyi biliyorlardı. Güzergah demişler. Ama o sonradan mı değişti? Çünkü Latin alfabesi gibi değil ya. Acaba on altıncı yüzyılda gozergah diyorlar mıydı? Türkçe ü'lü ö'lü daha oturuyor sanırım bizim şeylerinde. Siz daha böyle oğlum oğlu konuşuyorsunuz.
Yok, İranlılar daha çok öyle konuşuyor.
İranlılar yani sen de evet gozergo.
Bizde aynı. Onlar bir de uzatıyor. Ozarga.
Bir de onlar hep beni en çok hayal ya A'ya U diyorlar bu Tahranlar. Sahaneye hune diyorlar. Hune. Yani A, öyle bir şey gelişmiş mesela. Biz hiç öyle öğrenmemiştik. Tabii biz çok kitabı öğrendik ve adamların dilini nasıl konuşan onları söyleme hassizinde değilim de hani ilk duyunca diyorsun ki kendi ufak dünyanda, mini unicorn dünyanda bunlar ne diyor falan diye. A, çok şiirsel bir Farsça çok güzel.
Evet.
Hakikaten keşke gidebilseydim. Gitmedim zamanında.
dediğiniz örnek Geley Seher şarkısında giren şeyin kim? O çok güzel nameli söyler mesela. Oğlu öğlü falan bütün böyle hani oraları bütün hepsini karıştırıp söyler.
Tabii.
Çok güzeldir o bölüm.
Benim de var öyle Farsça arkadaş, şimdi isimleri aklıma gelmedi. E, hakikaten çok güzel bir dil. Taraftar da, veznedar da o dar. Aslan dar.
Defterdar.
Evet, defterdar, defter tutan şey gibi işte. Lieutenant'taki.
E taraftara taraftar oldu o zaman dediğiniz zaman.
Evet, taraftar. Aynen. Taraf da herhalde Arapça değil mi? Mütarefe diye bir şey var mı? Tarif. Sallamasyon yapmayacağız. Ee, sen salla, ben arkaya doğruysa yazayım.
Ben sallayayım hocam. <laughs>
Abi her şey şimdi şöyle, Arapçada birden fazla H T M olduğu için ben de bu kelimelerin yazımları bana Latince geldiği için o T O T'mi ben nereden bileyim? Dolayısıyla öyle uyduramıyorsun da.
Ben şeyden gittim. Ben,
H'de bak H'de, Z'de, T'de, S'de falan biraz sıkıntı var. T'de iki tane çünkü.
benim kafamda
Bir T var. Mesela Anadolu nasıl yazılıyor? Anatolu.
Anatoli,
T diye bir harf var evet. İstanbul'da eskiden sadece T onunla yazılıyor. Sonradan T ve Elif'e dönüşmüş.
İstanbul,
Belgelerde görürsün tabii. İstanbul zaten o İstanbul değil. İstanbul ne?
İsfahan'dı mesela. O da İsfahan.
Yok hayır o başka bir şey.
Tamam oldu.
O İsfahan başka bir dil o.
Bildiği bütün ı'lı ı'lı şeyleri sayıyor.
<laughs> Iğdır falan hocam.
Ispor. İsfahan nisfi cihan. İsfahan dünyanın yarısı.
Peki hocam bizde Türkçe'de de öyle bir şey olmuş değil mi? Spor, ispor, ispirto.
Tabii. O herhalde bizim dil şeyimizde, bunu dilci söylesin. Önce emin olduğum kısmı söyleyeyim. S T gibi, S P gibi kelimeler zor söylendiği için onun başına biz Türkçe I koyuyoruz. Istop, ispirto, spiritus.
Ruh. Çünkü alkolü ruh zannediyorlar ya, böyle ruh gibi şey. İşte spirits der İngilizce. Ispirto. İtalyanlar da işte tam bu kelimelere il değil lo diyorlar. Çünkü il sport çok zor. Falan oluyor. Onun yerine lo sport diyor. Yani biz olayı başına ı getirerek çözmüşüz. Onlar da ili lo yaparak L'nin arkasına bir şey koyarak. Çünkü bize S P demek zor gelmiş. Onlara L S P demek zor gelmiş. Şimdi il sport. Il bak diyemiyorsun. Lo, lo sport gene diyemedik de lo sport, lo studente. Abi bir sürü dil şey olunca ağzın, <laughs> çünkü dil konuşurken ağzın zor.
Ya sessizden sessize geçmek daha zor doğal olarak.
Ama S P, S T, Z, ıspanak, evet spinach.
Ispanak.
Isparta.
Isparta, Sparta, koskoca Sparta'ya.
Sparta.
Ya bu arada o Spartalılar bizim Spartalılar değil, onu söyleyeyim, o başka bir Sparta yani bizim bildiğimiz.
Ispartalılar öyle bir şey düşünmüyordur herhalde.
Hayır hayır yani filmlerde gördüğünüz Isparta bizim Sparta değil.
Hocam peki spor terimine dönelim. Sparta Prag, Spartak Moskova, buradaki Sparta nereden? Ne?
Spartanlar herhalde onların böyle şey savaşçı gibi herhalde, bilmiyorum.
Savaşçı gibi mi?
Ona da bakalım, buraya koyalım. Birkaç tane de karışan şey var. Birincisi egale etmekle ekarte etmeyi çok karıştırmaya başladı insanlar. Egale etmek başka bir şey, ekarte etmek başka bir şey. Ekarte Türkçe'ye de girmiş aynen. Kart, ekart, discard, scartare. Nasıl geçmiş?
Iskarta.
Iskartaya çıkarmak. Samet egal. Yani Samet diye bir isim değil ama Samet egal. Bu bana fark etmez. Mede igual, equality, işte igualdad. Ondan sonra liberté,
Egalite.
Belki hocam oradan anlatın da.
egalite, fraternité falan eşitlik demek. Egale etmek, rekoru kıramadığın zaman altmış gol atmış Lewandowski. Harry Kane de altmış atamadı.
Ben de altı bakmış.
Atsaydı altmış iki altmış ne kalırlar? Egale edecekti. Geçerse işte sürpase onu geçecek. Ekarte etmek, birini ekarte etmek, bir tehlikeye ekarte etmek, bir şey scartare, skarte etmek, discard etmek.
Dışarıda bırakmak.
İkisi farklı şey, çok karışıyor.
Sürklase etmek ne demek oluyor?
Sürklase, sürklas üstüne şey. Sürpase onun üstünde basıyorsun. Ötesine geçiyorsun. Sür üst demek, su alt demek. Su basman işte alttaki şey. Submarine, sub Latince alt demek, su soğus diye yazılıyor ama su diye şey yapar. Alt demek. Süylüler de Fransızcadan geliyor. Par-dessus üste giyilen şey. Sürpriz, sürpriz. Üstten alınmak böyle sürpriz. Priz alınmış demek. Hatta şu taktım bir prendre, priz çok uçuyorum. Serhat diyor ki ben bunu nasıl kuracağım? Tamam yeter. <laughs> Niye altı pas diyorlar?
Onu ben bir bakmıştım, unuttum.
Six yard box abi onun adı. altı yard mesafesi. on sekiz otuz iki beş elli. altı yarda altı pas diye çevirmişler.
Orada pas belki de bizim anladığımız anlamda paslaşmak değil de
Yok orada ayak işte. Yani passo şey var ya, pa herhalde öyle geçmiş.
Ölçü biriminin farkından zaten.
altı ayak.
altı ayak işte. Yard, yardı altı ayak gibi altı pas diye çevirmişler ama. Stadyumda abi bir ölçü birimi altı yüz ayak. Stadyon.
Çevre olarak.
Tabii herhalde bilmiyorum yani onun ölçüsü bir stadyonluk bir şeye veriliyor. Deyip bitirelim yeter. Başka aşağı merak ettiğiniz varsa yazın. Evet arkadaşlar beynimin yandığı bir başka etimoloji programında tekrar görüşeceğiz. Bugün Onur Erdem konumuzdu.
Elimden geldiğince hocam.
Elinden geldiğince bir sürü etimoloji uydurdu. <laughs> Azerbaycan'dan Elvin'i getirttik. Elvin ne demek? Elvin kız ismi. Benim arkadaşım var Elvin Otman diye.
Elvin değil aslında hocam. Elvin.
Eyle.
Bak iki E var bizde işte. Biz fark etmiyoruz değil mi? Fransızlar da hep söylüyor yanlış E.
Öyle öyle. Bizde onun harfi var.
Geçen ki var.
Açık E, kapalı E değil mi ya söylüyor?
Evet ama biz
İşte bizde harfi var onun direkt.
Ha, harfi var direkt.
ters E değil mi?
E bizim Samsunluların elli beş elli beş derken ki E başka bir E mi o?
E değil, biz, biz, bize kimse E demez.
elli bizde.
Samsunlar diyor hocam. Biliyorum yani.
Biz derken
Aslında mantıken elli denmesi lazım. Çünkü elli dediğinde el sahibi kişi anlamına da gelebilir. O yüzden öyle ayrıştırmış olabiliriz.
ha, mantıklı.
Abi hiçbir fikrim yok ama ben bir vesileyle Samsunlarla yakın
Ama elli demeyi tercih ediyoruz. <laughs>
<laughs>
elli beş diyorlar yani.
Yakın bir vesile. <laughs>
Elif de börek diyor. Börek ne diyorsunuz lan?
Börek yok bizde galiba ya.
Ne demek lan börek?
<laughs> Yok börek yok.
Öyle bir yemek ya- zaten sizden gelme gibi bir şey.
Nasıl yok lan börek?
Kelimeyi de kullan.
Hayır, böreği nasıl telaffuz ediyorsunuz? Yanlış söyledim. Börek mi?
Ha, börek.
Bak bu börek.
Börek.
Ona K H Balkanlarda börek denir. Sen de bö demiyor musun?
Börek hocam.
Biz de börek diyoruz.
Ü gibi hatta.
Elif börek diyor. Bizde de biz Bulgar göçmeniz ondan diyoruz diyor.
Atıyor atıyor hocam.
Atıyor olabilir. Atıyorsa eleştiriler.
Burada iki tane Bulgar göçmeni var biz.
Ü, Ü gibi biraz.
Evet, hatta börek gibi.
Ben sizin lokal kültürünüzle ilgilenmiyorum. <laughs> Vazgeçtim. Evet arkadaşlar, etimolojide bugün spordan konuştuk. Bir başka programda görüşmek üzere.